Arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz yer e, İnce Minare Müzesi. Burası Selçuklu Sultanı ikinci İzzettin Keykavus devrinde Vezir Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından hadis ilmi okutulmak üzere bin iki yüz elli sekiz bin iki yüz yetmiş dokuz yılları arasında inşa ettirilmiştir. Yapının mimarı Abdullah bin Keluh'tur. Müzenin doğusunda yer alan Taç Kapı, Selçuklu devri taş devri işçi, taş işçiliğinin en güzel örnekleri arasındadır. Taç Kapı, Fetih ve Yasin surelerinden ayetler ile bitkisel ve geometrik motiflerle süslüdür. İnce Minareli Medrese adını minaresinden almıştır. Minaresi iki şerefeliydi. Ancak bin dokuz yüz bir yılında yıldırım düşmesi nedeniyle şerefeler birinci şerefeye kadar minare yıkılmıştır. Minare tuğla örgülü ve sekiz köşelidir. Turkuaz ve mor renkli çiniler kullanılmıştır minarede. İnce Minareli Medrese on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar medrese olarak faaliyetini sürdürmüştür. bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz doksan dokuz yıllarında tamir edildiği bilinmektedir. Cumhuriyet devrinde bin dokuz yüz otuz altı yılından itibaren başlayan çeşitli onarım çalışmalarından sonra bin dokuz yüz elli altı yılında Taş ve Ahşap Eserleri Müzesi olarak hizmete açılmıştır. Asıl büyük onarım iki bin bir ve iki bin iki yılları arasında olmuştur. Yıldırım isabetiyle minaresiyle birlikte yıkılmış olan mescidi son cemaat mahfeliyle bir hücresi aslına uygun olarak restore edilmiştir. Burası minarenin giriş sağ tarafı. Giriş bölümünden sonra avluya girilir. Avlunun ortasında havuz bulunmaktadır. Avlunun üzeri ise kubbe ile örtülüdür ve kubbe kare planlıdır. Avlunun sağında ve solunda beşik tonozlu, dikdörtgen planlı öğrenci hücreleri bulunmaktadır. Şu karşıyla ilgili ayrı bilgi vereceğim. Burası ise İnce Minareli Medrese'nin eyvan bölümüdür.
Şu anda girdiğimiz yer İnce Minareli Medrese'nin ahşap eserler bölümüdür. Ekranda gördüğünüz Karamanoğullarından kalma Ermenek Sipaş Camii'nden pencere kanadının bir görüntüsüdür. Şu anda gördüğünüz yer ise, gördüğümüz eser ise Selçuklu döneminden kalma Konya Beyhekim Mescidi'nden bir kapı kanadıdır. Bu gördüğünüz ise Osmanlı döneminden kalma Konya Ereğli'den tavan göbeğidir. Yine Ermenek Sipaş Camii'nden kapı kanadı. Konya Mevlana Dergahı'ndan pencere kanadı. Yine Osmanlılardan kalma bir kapıyı görmektesiniz. Bu bölümde ise Selçuklu döneminden kalma ve e, özellikle Alaaddin Tepesi'nden geçirilmiş mimari parçaları göreceğiz. Şu anda gördüğünüz sandukalar ise Karamanoğulları döneminden kalmıştır.
İnce Minareli Medrese günümüzde müze haline getirilmiştir. Ve burada Osmanlı Devleti'nden, Karamanoğulları'ndan, Selçuklulardan kalma çeşitli tarihi eserler sergilenmektedir.